Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin orta halli ekiplerinden Wolverhampton ile ligin zayıf ekiplerinden Burnley karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Wolverhampton, deplasman ekibi Burnley'i ağırlıyor. Ev sahibi Wolverhampton orta sıraların üstünü zorlamak istiyor fakat kadro olarak bence kısıtlı bir ekip. Deplasman ekibi ise bu sezon ligde kalma mücadelesi verecek belli ki ve oynadığı oyun hiç iyi değil. Ben bu mücadelede ev sahibi Wolverhampton'un taraftarının da desteğiyle zorlansa da kazanmasını bekliyorum. Tahmin M S bir oran bir nokta altmış bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.